Devlet Bahçeli'nin bölge halkına yıllardır anlayış olarak yaptıkları değerlendirmeler vardı. Bunlardan bir tanesi işte bölücüler, işte teröristler benzeri yakıştırmaları vardı. Kürtçe dili yoktur. Kürt dili diye bir şey yok. Kürt diye bir şey yok. Bunlar karların üzerine bastıklarında işte kart kurt ettikleri için bu isimleri almışlar. Oysa ki insanlık tarihinin, medeniyetin beşiğinin Mezopotamya coğrafyası olduğu, bu bölge halkının, bölgede yaşayan halkların en kadim halklarından biri olduğu dünya bilim insanları tarafından kanıtlanmış. Nihayetinde bugün geldiğimiz süreçte Diyarbakır gibi, Kürt halkı gibi bir halkın kültürüne, diline, gelenek göreneklerine karşı çıkan bir anlayış, bugün o anlayış adına Diyarbakır'da yine Kırklar Dağı olarak bilinen, aslında orası kutsal bir mekan. Yani Diyarbakır tarihinde Kırkların meclisi vardır. O meclis toplanır, Diyarbakır'ın, bölgenin sorunları tartışılır. O sorunların çözüm önerileri çıkar. Orada alınan, Kırkların aldığı kararlar bölgede hayata geçirilir. Kırklar Dağı, yani orada 40 tane dağ olduğu için o ismi almamış. Orada o ismi veren Diyarbakır'ın kadim tarihindeki paylaşımcı, değiştirici, dönüştürücü, geliştirici kararların alındığı bir meclistir. Kutsal bir değeri vardır. Onun için adına şarkılar yazılmış, söylenmiş. Hala insanların, her Diyarbakırlı'nın, daha doğrusu müziği seven her insanın belleğinde Kırklar Dağı'nın Düzü diye bir şarkısı vardır. Bu anlamıyla böyle tarihi, kutsal bir mekana bir halkın değerlerini yıllarca inkar eden, tanımayan ve bugün de maalesef onun adını o coğrafyaya, o bölgeye verilmesine Diyarbakır'da 7'den 70'e birçok insan karşı çıkacaktır. Halk bu tepkisini gösterecektir.
İnsanlık tarihinde böyle. Bir tarafta işgalciler var, sömürgeciler var. Bir tarafta halklar var, direnenler var. Yani bu halkın dillerini, gelenek, göreneklerini, kültürlerini inkar ettiler. Bir takım kültürel, sanatsal değerleri Türkleştirilerek asimile edildi ya da dili yasaklandı vesaire. Şimdi bir Kürt sanatçısı, bir Kürt kültür sanat kurumlarının hepsi, kültür sanat emekçilerinin hepsi buna karşı tepkilerini dile getirdiler. Haklı tepkilerdi. Bundan sonra da bu tepkiler sürecek, durmayacak. Olmasın demek de olmuyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Bu da karşı karşıya geldiğimiz sohbetlerimizde, kahvelerde, dışarıda, yürürken, düşünürken bu anlayışın karşısında olduğunu, bu halkın bu anlayışın karşısında olduğunu herkesin bilmesi gerekiyor. Bunda ısrar etmenin de anlamı yok. Nihayetinde bölge insanı kendi kararını vermiş. Bu kararlarından bir tanesi seçimler oluyor. Görüyoruz. %70'e yakın Diyarbakır halkının tercihi vardır. Bu tercihini neden yana kullanıyor? Hakkını, hukukunu koruyacak bir anlayıştan yana kullanıyor. Fakat sistem ne yapıyor? Anlayışlarına kayyum atıyor, anlayışlarını yok etmeye, kültürünü, tarihini, dilini yok etmeye yönelik faaliyetler geliştirmeye çalışıyor. %30'u mu doğru? Yani açıkça şunu söyleyelim. Amed halkı, Diyarbakır halkı kendi kararını zaten vermiş. Bundan sonra da pek fazla bir şey değişmeyecek. Yarın öbür gün zorla da yapabilirler. Bu sorun değil. Yarın öbür gün yerel yönetimler olacak, seçimler olacak. Bu anlayış orada kalmayacak. İsmi değiştirilecek. Ama şu anda biraz böyle şapkalarını önlerine koyup kendilerini o duruma düşürmesinler. Yasal anlamda burası bir kültür sanat kurumu, Kültür Sanat Derneği. Yasal alanda, anlamda üzerine düşen her şeyi yapmaya çalışacaktır. Fakat Türkiye'de biliyorsunuz kimsenin yasaları, kanunu tanıdığı yok. Bizler de zorlayabildiğimiz kadar zorlamaya çalışacağız. Dünyanın sonu değil ama irademizi ortaya koyacağız. Yani biz sanatçılar olarak sadece Dicle Fırat değil, ben inanıyorum ki Diyarbakır'da kültür sanat çalışmaları yürüten bütün kurumlar kendi tepkilerini doğru şekilde dillendirecektir. Bunda ısrar etmenin anlamı yok. Bölücülük.
Böl, parçala, yönet politikalarının devamı olarak düşünüyorum ben. Bu benim düşüncelerim. Burada ben bütün sanat camiasının da özellikle Diyarbakır'daki camianın da aynı şekilde düşündüğünü düşünüyorum.
Yani şimdi verilen isim sadece Kırklar Dağı olarak değil, bu coğrafyada yaşayan yazarın kültürünü hepsini etkileyen bir isimdir bu aslında. Sadece Kırklar Dağı'nda deyip değil, işte Kürdistan'da yaşanan Diyarbakır işte yazarısından tut ve Serhat bölgesinin işte Kürdistan'daki yaşayan hepsinden yola çıkarak bunu kabul etmemek gerekir. Aslı başına zaten bu coğrafyaya bir hakarettir. O şekilde ben bakıyorum. Sadece Devlet Bahçeli'nin ismi sadece Diyarbakır'a değil, bütün Kürdistan coğrafyasında hepsine karşı bir politikadır. İnsanlar arasında toprakları bölüştürme, değerlerini saymama, yazarlarının coğrafyasının yazarlarını saymama, hepsini kaplayan bir durumdur. Onun için bu halk tepkisini gösterecek isminin olmamasından Diyarbakır'ın bir sürü yazarı var. Çok istiyorlarsa, çok isim değişikliğini yapabiliyorlarsa yazarlarından, şairlerinden, bu topluma öncülük eden insanların isimlerini verebilirler. Niye Devlet Bahçeli? Tabii ki de sadece bir isimden belki başlıyorlar. Sadece isimlerden tek kalmıyor. Yaşananlar işte son kaç yıldır görüyoruz. Kültür isimlerini, kurumların isimlerini değiştirme, kültürel faaliyet yürütülen aslında her bir kurumun hem kapatıldı hem de isimleri değiştirildi. Sokakların isimleri değiştirildi. Birçok işte parkların ismi değiştirildi. Kendi isimlerini kullandırdılar. Onun için sadece bugünkü yürütülen sadece Kırklar Dağı'nın değil, var olan kültürü parçalayıp, bölüştürüp kendine mal etme bir çabaları vardır. Tabii ki de elimizden geldiği kadar hiçbir zaman, ne bugün, hiçbir zaman kabul etmeyeceğiz. Az önce dediğim gibi birçok yazarım var. Bu coğrafyada yaşayan, Kürdistan'da yaşayan yazarların ismini verebilir, şairlerin ismini verebilir. Herhangi bir dengbejin topluma <clears throat> dengbejlik genelliğinden gelen bir şairin ismini verebilir. Ama biz Devlet Bahçeli'nin ismine her zaman da karşı olacağız.
Bir de öyle bir şey ki yani şimdi Kürdün düşmanının ismini getirip Kürdün topraklarında o ismini belleyip de işte Devlet Bahçeli'nin ismini biz buraya vereceğiz, Hatıra Ormanı diye. Tabii ki de bunu Kürtler hiçbir zaman kabul etmeyecek, kabul etmeyecek de yani.
Roj li qefes li zindane, gurd zurên li meydane. Roj li qefes li zindane, gurd zurên li meydane. Çi bext ev çi devrane, felek ev çi bazar elo. Çi bext ev çi devrane, felek ev çi bazar elo. Roj li qefes li zindane, gurd zurên li meydane. Roj li qefes li zindane, gurd zurên li meydane. Çi bext ev çi devrane, felek ev çi bazar elo. Çi bext ev çi devrane, felek ev çi bazar elo.